Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda bilgisayarınız var ama eğer oyunları bulmakta zorluk yaşıyorsanız bu videoda onu göstereceğim. Nasıl bulabiliyoruz? Öncelikle Steam gibi bir tatlı uygulamayı yüklememiz lazım. Steam dediğimiz şeyi Google'a hızlı bir şekilde girerek hemen göstereyim nasıl yükleriz. Hemen girelim. Steam yazalım kolayca. Steam yazdığımızda Steam'e giriyoruz ilk çıkana ve buradan Steam'i yükleye tıklıyoruz. Öncelikle setup'ı indiriyoruz. Ardından ise üye oluyoruz. Üye olduktan sonra hızlı bir biçimde bu şekilde Steam'e giriş yapıyoruz. Steam'e giriş yaptığımızda Steam'in genel olarak ana sayfasında indirim tarihleri, indirimler vesaire çıkabiliyor. Ama sağ üstteki kutucuktan da siz de genel olarak bütün indirim tarihlerini bulabilirsiniz Steam'deki. Benim size göstereceğim ücretsiz oyunlar. Hiç para vermeden nasıl oyun bulabiliriz? Steam'in içerisinde binlerce oyun var. Belki yani 10 binleri bile geçmiş olabilir, tam emin değilim. Çünkü bundan 4-5 sene önce yaklaşık 8.000 tane falan oyun vardı. Muhtemelen bayağı geçmiştir diye düşünüyorum. Ücretsiz oyunlar hiç öyle yadsınabilecek kadar, kenara atabilecek kadar az oyun değil. Bayağı bir oyun var. Bunu nasıl bulabiliriz? Ana sayfaya geldiğimizde burada kategoriler kısmı var. Kategoriler kısmına geldiğimizde burada oynaması ücretsiz kısımlar var. Tıkladığımız takdirde sizlere oynaması ücretsiz tüm oyunları gösteriyor. Şimdi çok satanlar kısmına girdiğimiz takdirde, çünkü çok satanlar dediği şey çok fazla tercih edilenler diyebilirim. En düşük fiyata girelim. Şuradan tekrardan bir ücretsizi seçelim. Ulan yanlış yere mi girdik? <laughs> Oynaması ücretsiz diyor, para var, ilginç. Şöyle yapalım bir saniye. Yeni ve popüler. Bu ne lan? Oha. İlginç. İlginç. Tamam. Tüm yeni yayınlananlara göz at. Oynaması ücretsiz. En ucuz. Destiny mesela, Apex Legends, World of Warships. Yani bunların hepsi popüler ve çok tutan oyunlar. Burada muhtemelen Counter Strike Global Offensive vesaire de var. Conqueror Blade bu da çok tutuyor. O ne lan? Counter Strike Nexon Studio. Bu oynanıyor mu hala? İlginç. Gördüğünüz gibi çok fazla ücretsiz oyun bulabilirsiniz. İndikçe de iniyor zaten. Aşağıya gittikçe gidiyor bakın. Free to play dolu tonlarca oyun bulabilirsiniz. Ayrıyetten buradan kendi özelliklerini de seçebilirsiniz. Türlerini, oyunların vesaire. Burada mesela modlar falan var. Ayrıyetten burada arkadaşlarınızla oynayabileceksiniz eğer çok oyunculu ya da eşli oyunlu var mesela. Ya da çevrim içi eşli oyunlu. Mesela arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz düzeyde. Başka özellikler var mı? Bakalım detay olarak ekleyebiliyor muyuz?
Bakalım. Dil seçeneği var. Yani olabilir. Ama oyun türü olarak ayarlayabilseydik güzel olabilirmiş. Ve sadece bu da değil. Başka bir şey daha var. Hemen gösterelim. Burada topluluk önerileri var. Topluluk önerileri çok önemli aslında. Topluluk önerileri ne demek? Bir nevi başkalarının önerdiği oyunları, artık inceleme yaptığı oyunları kolay bir şekilde görebileceğiniz bir alan demek aslında. Bu görebileceğiniz alanlar içerisinde hem insanların bu oyunlar hakkında görüşlerini hem de gördüğünüz oyunların artık hani başka kişiler oynarken neler hissettiğini, nasıl şeyler bulabileceğini gördüğümüz bir yer aslında. Topluluk tavsiyelerine girdiğimiz takdirde burada mesela son bir ayda yazılanlara bakabilirsiniz. Girdiğiniz takdirde burada çeşit çeşit oyunlara farklı farklı yorumlar var. Bunlar da ücretsiz. Buradan ekleme yapabiliriz. Mesela buraya ücretsiz yazalım. Oynaması ücretsiz oyunları bize gösterecek. Hani yorumlarını en azından insanların. Tüm diller değil de şunu özelleştirelim. Türkçe var mı? Sadece Türkçe yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Sadece Türkçe incelemelere bakalım mesela. Lan secondary'e gerek yok kardeş. Haydi. Tamam. Tamamdır. Sıkıntı yok. Topluluk önerilerine girdiğimiz takdirde burada daha güzel, daha detaylı oyunlar görebiliriz. Mesela direkt hiç indirmeden World of Tanks var, Star Trek var. Gördüğünüz gibi Star Trek çok güzel bir oyun bu arada. Yani ücretsiz olması ilginç. Başka ne var? Halo var mesela, Halo serisi. Çok çeşitli oyunlar var. Ama onun dışında tabii topluluk önerileri genellikle böyle kısır olabiliyor. Bunun için daha çok gruplara girmeniz daha çok önemli olabilir. Gruplarda çok daha fazla öneri bulabiliyorsunuz ama her türlü burada free to play kısmına girdiğiniz takdirde yığın oyun bulabilirsiniz. Benim açımdan tür olarak bulabileceğiniz en güzel şeylerden birisi bu. Zaten birinci sırada da direkt hemen oynayabileceğiniz en çok gösterebileceğim Counter Strike Global Offensive yok mu? Allah Allah. Bakalım bir. İlginç. İşte tabii ki de free to play oyunları bu şekilde bulabilirsiniz. Yakın zamanda sağ üst butonda görebilir misiniz bilmiyorum ama Steam oyunlarını ücretsiz bir şekilde Steam oyunu veren siteleri de sizlere paylaşacağım. Umarım o videoyu <laughs> paylaşmış olurum çoktan bu video yayınlandığında. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza naçizane abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.